Herkese merhaba arkadaşlar. Bu küre 16 santimetre. Bu antik küre arkadaşlar. Bu kürenin Türkçe olduğunu, bu da Midyar kürede üretilmiş Türkiye'de. Arkadaşlar bu Türkiye'de oturduğu için yayınları var arkadaşlar. Bu da Kanada pembeymiş. Bu da Hudson Boğazı. Bu da New York nerede? Bu da Çatı Fes var. Fesfas'ın şehri, Fesfas'ın şehridir. Fire. Ankara, Türkiye'nin başkenti. Ukrayna, Kiev. Beyaz Rusya başkenti yok Beyaz Rusya'nın. Arkadaşlar. Norveç'in başkenti Oslo. İngiltere'nin başkenti Londra. İskoçya'nın başkenti Edinburgh. Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast. Galler'in başkenti Cardiff arkadaşlar. İrlanda'nın başkenti Dublin. Böyle şey. Hawaii Adaları Kiva Cebeli Tarık Boğazı arkadaşlar. Bu tarafta yermiş arkadaşlar. Bu yerin olduğunu göreceksin. Arkadaşlar. Bu yerde Umman Denizi de var arkadaşlar. Kazakistan'ın başkenti Astana, İran'ın başkenti Tahran, Irak, Bağdat, Lübnan, Beyrut, Suriye, Şam başkenti, Bulgaristan, Sofya, Yunanistan, Atina, Gürcistan, Tiflis, Azerbaycan, Bakü, Ermenistan, Erivan başkenti. Öyle şey arkadaşlar, Türkiye'nin komşusu. 7 komşudan böyle oluyor. Hindistan'ın komşusu 6 komşu var. Yeni Delhi başkenti. Çin'in de öyle de Pekin arkadaşlar. Sihizmler para kazanmıyor arkadaşlar. Öyle de bugün de Arkadaşlar bu zamanlıkta Endonezya'nın başkenti Jakarta. Böyle.